Böyle bak geniş alıyor.
Derse gidiyoruz. Özel derse gidiyoruz. Kameraya bakarak konuşuyoruz.
Hayır.
Artık kameraya bakıyoruz.
<laughs> Söylediğin iyi oldu.
Bunu bak
Hocam nasılsınız? Selam selam.
Sizin için getirdik.
Gerçekten.
Evet.
Oo ne güzel ders yok bugün.
Kendi kendimize.
Hocam hoş geldiniz. İyi seneler.
İyi seneler, nasılsınız?
İyisiniz.
İyi, süper iyi.
Ben de iyiyim. Biz
Yeni
İyiyiz
de iyiyiz.
seneniz
biz de.
Yeni yılınız kutlu olsun.
güzel geçti mi?
Evet, hep birlikte
Evet,
Teşekkür ederim.
güzel olsun.
öncelikle.
İnşallah hep beraber.
Tango dolu olsun.
Evet.
Amin amin.
<laughs>
Peki biz beraber ne zamandır çalışıyoruz?
<laughs>
Bayağı oldu değil mi?
Bayağı oldu evet. Kaç ay oldu?
Kaç? 3 ay olmuştur, evet evet.
Tamam.
Aman.
Peki 3 aydır dansınızda bir değişim oldu mu sizce?
Var hocam ya, evet. Sizin öğretme tarzınızdaki o dinamizm sanki hani ben ne kadar çalışsam da tekrar yapsam da yapmasam da o geçti diye düşünüyorum.
Tamam. Tamam. Milongalara dans ediyorsunuz hala aktif olarak.
Yok hiç. <laughs> Ben buraya milonga niyetine de yani, <laughs> yani genelde hani DJ'ine göre milongaya gitsem de
Aa. <laughs>
Seçicisiniz o zaman.
eğer tutmadıysa ortam şu bu, ben transa başka şeye geçtim.
Tamam.
Bence insan
En son hangi milongaya gittiniz mesela?
Armada'ya gittik.
Armada milongasına.
Armada.
Serdar Hoca'nın yok yok son gittiğimde
Ama o bayağı oluyor galiba. Çünkü bunu... He.
O bu değil o zaman.
Serdar Hoca'nın yaptığı müzikler yani müthişti.
O değil. <laughs> Çünkü bayağı önce konuş.
Ha, peki o zaman aslında tango şu an sizin hayatınızda ne kadar yer işgal ediyor?
Ya aslında müziğini çok seviyorum. Hani milongaya gitsem de gitmesem de müthiş yani iyi dinleyeceğim. Evet.
Başlayalı ne kadar olmuştu tangoya? Şu değil mi?
Epey zaman oluyor. 18 yıl gibi
18 yıl.
18 yıl.
gibi gibi.
Evet.
Yani evet ilk
Kendi yaşımı düşün. Kendi yaşımı düşün.
seyrettiğim gösteriyle böyle aşık olmuştum, evet.
Tango müziğini sevince böyle oluyor. İnsan bırakamıyor gerçekten.
Peki şimdi en son bizimle çalışmadan önce grup dersi alıyor muydunuz?
Pandeminin ilk seneleri
Pandeminin ilk seneleri, yani 3 yıl kadar önce.
evet.
Peki özel dersler sizce grup derslerine kıyasla nesi daha avantajlı?
Daha kritik edilebiliyorsunuz. Daha yani iyi
Hı hı.
Daha
gözlemlenebiliyorsunuz. Bir de yani daha hızlı. Ama ikisi de bence verimli. İkisi de olmalı.
Tabii ki. Ya yine de özel derslerimizi sizin için faydalı buluyorum.
Olmayı.
Çünkü evet, grup dersleri faydalı ama biraz daha genel kalıyor.
Aynen aynen.
Burada biraz daha detaylı böyle çalışabiliyoruz.
Hele ikinizin derste olması hızlandırılmış şey gibi.
<laughs>
Düzeltmeli.
Ya evet.
Yoğunlaştırılmış.
Ki eğitmen olunca mesela benimle dans ediyor oluyorsun.
<laughs>
Nida Hoca da dışarıdan bir göz olarak size müdahalede bulunuyor.
Evet. Birimiz içten
O çok
Evet.
hissediyor, diğerimiz dışarıdan
bence de o çok hızlandırıcı bir şey.
Dersi daha dinamik hale getiriyor bence.
bakmış oluyor.
Ya
Biz o
Evet, evet, evet.
evet.
yüzden zaten beraber ders vermeyi daha çok tercih ediyoruz.
Harika tabii tabii.
Burada şu an Tango Cafe'deyiz. Tango Cafe'yi seviyor musunuz peki?
Gittikçe çok daha çok seviyorum, evet.
Değil mi?
Yemek kokuları harika.
<laughs> Peki toparlayacak olursak ne planlıyorsunuz geleceğiniz için?
Alıp başımı seyahat ettiğim zaman.
Güzel aslında.
Ha, aslında evet, seyahatinizin bir parçası olarak.
Tangoyu seyahati birleştirmek.
Evet, evet. Hocam size takılmak istiyorum.
Tamam, tamam.
<laughs> Harika.
Sizin takvimi biliyorsunuz.
<laughs> Takvimi çektim.
İşte bu.
<laughs> Takvimi duvara astım.
Tamam.
<laughs>
Tango bu şekilde gezdikçe, dans edince daha güzel oluyor. Bu bir gerçek.
Amaç olarak seyahati koyduğumuz zaman biraz daha keyifli hale geliyor tango.
Evet.
Muhakkak, değil mi?
Peki dans olarak nerede görmek istiyorsunuz kendinizi?
Sizin şikayet etmediğiniz. <laughs>
<laughs> Ya, bizim işimiz bu ama biz eğitmen olarak bunu yapmak zorundayız.
Ya. Evet, ne kadar ileride bile olsanız bir şey yapıyor.
Kendimiz çalışırken de böyleyiz.
Evet.
Bu demektir ki hep beraberiz o zaman.
<laughs>
Hiçbir zaman bir son yok.
Hep daha ilerisi, daha ilerisi.
Hep daha iyisi var.
Bu yüzden aslında tangodan keyif alıyoruz.
Biz evet bu yüzden seviyoruz aslında.
Yoksa bir yerde bitse aslında sıkılmış olurduk.
O zaman derse geçelim. Bakalım ders nasıl geçiyor. Ne diyoruz? Pivot diye biliyoruz. Ama aslında biraz böyle bir şey var. Biz iki adım üstü dönüyoruz. Ama önce ocho hemen o yüzden böyle diyoruz. 1, 3, 4, güzel. Evet. Giradalı ocho cortado çalışıyoruz. Yani pivotlu ve pivotsuz olarak.
Yan adım. Şimdi dönmeye başlıyorum. Üst beden böyle. Evet. Cross'u kapatıyorum.
Şimdi boleo. Boleo çalıştık.
Giro cortado çalıştık.
Giro cortado çalıştık. Girada çalıştık. Hatta kick çalıştık. Gösterelim hatta.
Okay. Okay.
Şimdi boleo. Boleo. Güzel.
Evet, dersimizi tamamladık Ayşe Hanım'la. <laughs>
Günün diğer yarısı.
Çok teşekkür ediyoruz Nida Hocam size de. Harikasınız.
Ders sonu. Nasıl geçti ders?
Harikaydı.
Bayağı şey çalıştık. Ocho cortado çalıştık, Giro cortado çalıştık, boleo, kick çalıştık, calesita çalıştık.
Evet, evet. Harikaydı.
O zaman gelecek haftaya kadar görüşürüz.
Evet. Görüşürüz.
Gün sonu.
İki tane özel dersimizi yaptık. Saat kaç olmuş?
10.30'a doğru oldu, evet. Eve gideceğiz. Gecenin gizli kahramanı. Görüyor musun geçişi Nida?
Çok iyi, çok sağ ol.
Hop buradayım.
Metin hop.
Buradayım.
Hadi görüşürüz, iyi geceler. Gidiyoruz artık.